Hayırlı günler. Bugün günlerden çarşamba. Bazı abi kardeşlerimizin sordukları şeyler var. Onlara biraz yanıt getirelim. Bugün de sohbet yayınımız olsun. Bu dönem çok kuş uçurduk. Çok da güzel keyif yaptık. Ama burada çok istediğim, yani çok büyük takımlardan yavru götüremedim. Açık ve net söyleyeyim. Çünkü her takımdan 2-3 yere söz verdiğim için uçuma çok fazla iyi atanlardan götüremedim. Allah nasip ederse bu sezon inşallah götüreceğiz oraya. Onu da söylemek gereği duyarım. Bizim atan dediğimiz kuş ne tür kuş? Uçurduğumuz kuşlardan yarım pike, işte 20 metre 10 metreden sallayıp gelen değil de daha da çok uzun metraj, 400 metre, 300 metre, 500 metreden tek kanat gelip sallayan dediklerimiz kuşlar. Bu da nasıl oluyor? İki tarafı iyi atan kuşları denk getirdiğin zaman birinde metraj, birinde takla, içinde de atış olduğu sürece o kuşları yani çok iyi atan uzun menzilli kuşlar çıkıyor. Allah nasip ederse bu sene sırf çok efsane kuşlar götüreceğiz uçuma. İstediğim benim belli bir tutmuş atan takımlarımdan, o kuşlardan inşallah Allah nasip ederse götüreceğiz. Burada da bayağı bir bu dönem bu sene çok yavru aldık. İnşallah birçoğunu sahiplendirdik. Birçoğunu kendimize ayırdık. Buradaki gibi, burada da kendimize ayırdığımız gibi kuşlarımızı kendimize ayırdık bunların hepsini. İnşallah geleceğin damızlıklar olacak. Dediğim gibi bazı gördüğünüz atımlar, onlar atım değil. Onlar cilve diyoruz biz ona. Gerçek iyi atımı bir denk geldiğinizde gördüğünüzde zaten ortadaki orantıyı, ortadaki kaliteyi, ortadaki güzelliği göreceksiniz ve de o dediğim atan kuşlara denk geldiğiniz zaman, gördüğünüz zaman zaten ne yaparsanız yapın o kuş gibi kuş göremezsiniz. Hep gözünüz o kuşu arar, bir başka kuşu da beğenmezsiniz. Onu da size söyleyeyim. Biz de bunların emekçisiyiz. Uzun yıllardan beri de bu kuşlara hizmet ediyoruz. İnşallah bu sezon, bu dönem çok çok daha efsane kuşlar uçuracağız. Ha, uçurduğumuz kuşlar kötü müydü? Asla değildi. Abi tabii ki daha da iyi, daha da uzun menzilli.